Türkiye'deki tasarımı nasıl yorumluyorsunuz? Tabii global markalarla rekabette şu an için hangi seviyedeyiz?
Mimar, içmimar, endüstri tasarımcı öğrencilere sahip çıkmak istiyoruz.
Hı hı.
Daha öğrenciyken onları içimize katmak istiyoruz. yüzde doksan sekiz eksiyiz tabii ki yani. Büyük markalarımız yok. Çok fazla markamız yok. İthalatının yüzde ikisini Türkiye karşılıyor mobilyada. Bu sayıyı arttırmaya çalışıyoruz.
Haberler nokta com yayınına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Ofis Mobilyacıları İş Birlikteliği Derneği Başkanı Murat Özkardeş olacak. Murat Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için.
Rica ederiz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Teşekkür ederim. E, röportaj konularımıza değineceğiz ama öncesinde Murat Bey biraz kariyer hayatınızla ilgili bilgi almak istiyorum. Neler söylemek istersiniz?
Ofis mobilya sektöründe ticaret hayatına devam ediyorum. iki bin dört yılından beri. Geçmişimde e, gümrük komisyonculuğu da var karneli olarak.
Hı hı.
E, iki bin dört yılından beri sektördeyim. Ofis mobilya sektörü, yedek parçadan bitmiş koltuk ürünlerinin hepsini içeren bir ticaret geçmişimiz var.
Hı hı.
Şu an İstanbul Ticaret Odası Mobilya Komitesi'nde meclis üyesiyim.
Hı hı.
Aynı zamanda OMİPDER diye bir derneğimiz var. Ofis Mobilyacıları İş Birlikteliği Derneği. Onun başkanıyım.
Hı hı.
Ee, çalışma hayatına devam ediyoruz.
Bu şekilde devam ediyorsunuz.
Bu şekilde devam ediyoruz.
E, ofis mobilyaları sektöründesiniz. E, dilerseniz ilk olarak şunu konuşalım istiyorum. E, her sektör e, mevcut durumdan ve gidişattan biraz etkilendi. Sizin için durum nasıl? Sektörde nasılsınız şu an?
Her sektörde olduğu gibi ofis mobilya sektörü de durağanlıkla ileri geri hareket içerisinde diyelim.
Hı hı.
Ee, şu an çok memnun olduğumuzu söyleyemeyiz. Ama tabii ki çalışmaya devam ediyoruz. Hiçbir zaman umudumuzu yitirmiyoruz. Ee, ihracat çalışmaları devam ediyor. İç piyasada yeni ürünler, yenilikler, maliyet düşürme gibi çalışmalar yapıyoruz. Yeni tasarımlar yapmaya çalışıyoruz. İnsanlara yenilikler sunarak onları tüketime teşvik etmeye çalışıyoruz.
Hı hı hı. Peki günümüzde biraz tasarımı konuşalım istiyorum. Tabii ki geçmişten günümüze oldukça değişiklikler oldu. Estetik de önemli ama şu an için konfor ve rahatlık da oldukça önemli bir konu aslında. Geçmişten günümüze yorumlayacak olursanız tasarımın rolü nasıl evrildi ofis mobilyalarında?
Şimdi şöyle, e, Türkiye'de biz üretim gücü yüksek olan mobilya sektörüydük. Yani üretimde çok güçlüyüz. Fakat yıllar sonra şunu anladı üreticiler. Tasarım olmadan sadece üretiyorsunuz.
Bu da size para kazandırmıyor.
Hı hı.
Nasıl daha fazla para kazanırız? Katma değerli ürünler yaparak. Dolayısıyla e, ofis mobilya sektörü diğer mobilyacı sektörlerden daha önce tasarımı keşfetti esasında.
Hı hı.
E, ofis mobilya sektöründeki tasarım ödülleri sayısı ev mobilya sektöründeki tasarım ödülleri sayısından fazladır. E, neden tasarım derseniz, bugün artık e, tasarım dediğimizde tasarım bir görünüş, estetik değil, artık fonksiyonel e, bir çalışma ortamını e, planlıyoruz biz ofis sektöründe. Çünkü çalışanlar mutlu olursa daha fazla verimli oluyorlar. Çalışma ortamını nasıl daha fazla verimli yapabiliriz'i çalışıyoruz.
Hı hı.
Tasarımlarımızı da estetiğe göre değil, çalışanların daha rahat nasıl çalışır, daha fazla nasıl mutlu olabilir, gelen müşteriler o ofis ortamından nasıl etkilenir, onun üstüne kurguluyoruz.
Hı hı.
Yani tasarım dediğimiz zaman sadece bir görsel materyal değil de çalışanları da etkileyen, müşterileri de etkileyen ürünler üretmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Evet. Tasarım demişken Türkiye'deki tasarımı nasıl yorumluyorsunuz? Tabii global markalarla rekabette şu an için hangi seviyedeyiz?
Hı hı. Gün geçtikçe artık tasarım odaklı üretim yapıyoruz.
Hı hı.
Bütün firmalarımız bunun bilincine vardı zaten. Tasarım olmazsa olmaz oldu. Ee, çok başarılı Türk tasarımcılarımız da var. Onlarla çalışıyor tüm Türkiye'deki mobilyacılar artık. Yurt dışından yabancı tasarımcılarla da çalışıyorlar.
Hı hı.
Ee, yurt dışında söz sahibi olmaya başladık ama çok yukarılarda değiliz.
Hı hı.
Ama her geçen gün basamakları teker teker yukarı doğru çıkıyoruz. Gençlere e, yatırım yapıyoruz.
Hı hı.
İşte üniversitelerimiz var. Oradan mezun olan öğrencilere sahip çıkmaya çalışıyoruz. Onları sektöre katmaya çalışıyoruz. Çünkü bugün endüstri tasarım mühendisleri arkadaşlarımız var, kardeşlerimiz var.
Hı hı.
Onlar bankacı oluyorlar. Başka sektörlere yöneliyorlar. Onları kaybetmemek için daha öğrenciyken onları sektöre kazandırmaya çalışıyoruz.
Evet, bu konuya değinmek istiyordum. Genç tasarımcıları desteklemek, e, istiyorsunuz ve bu konuda çalışmalarınız da var.
Hı hı. Evet.
Halihazırda, e, maalesef yurt dışına, e, gitmek isteyen de çok sayıda genç, e, yeni mezun olan kişiler var.
Hı hı. Hı hı.
Buradaki çalışmalarınız nelerdir?
Şimdi burada öncelikle üniversitelerle işbirlikteliği önemli tabii. Biz meslek liselerinden başladık esasında. Aynı zamanda bizim MOSFED diye federasyonumuz var.
Hı hı.
Federasyon olarak da, e, sektör dernekleri olarak da öncelikle meslek liselerini destekliyoruz. Meslek liselerinin e, mobilya bölümlerini destekliyoruz. Onlara makine yardımları da bulunuyoruz. Öğrencilere burs veriyoruz. Bunun sonrasında üniversite derneklerimizin e, üniversitelerle çalışmaları oluyor. İşte ODTÜ olsun, İstanbul'da biz OMİPDER olarak Mimar Sinan Üniversitesi ile görüşmelere başladık mesela. Oradaki mimar, iç mimar, endüstri tasarımcı öğrencilere sahip çıkmak istiyoruz.
Hı hı.
Daha öğrenciyken onları içimize katmak istiyoruz. Ama stajyer olarak Ama yarışmalar yaparak onların yaptığı tasarımları günün sonunda satın alıyoruz. Onları daha öğrenciyken üretime teşvik ediyoruz. Hediyeler veriyoruz. İşte geçen dönem yaptığımız şeylerde iPad hediye etmiştik mesela üniversite öğrencilerine.
Hı hı. Hı hı.
Yani daha onlar emeklerken daha mezun olmadan onları kazanmaya çalışıyoruz. Mezun olduktan sonra geç olabiliyor. Dediğiniz gibi yurt dışına gidiyorlar. Ama yurt dışına gitmek de bir tecrübe. Tabii oralara da gidilmesi lazım. Ama geri dönmelerini de istiyoruz tabii ki yani.
Hı hı. Yani yurt dışına gidilme konusundaki yorumunuz nedir? Bazı, e, hocaların, eğitmenlerin yorumu tabii ki gitsinler. Ama burada da bir iş açığı oluşmuyor mu? Burada yorumunuz nedir sizin?
Şimdi şöyle, ne yazık ki bizim ülkemizde şu an mobilya üreticileri diyeyim veya diğer tüm sektörler diyeyim, tasarımı bir maliyet olarak görüyorlar. Esasında tasarım maliyet olarak görmemek lazım. Tabii ki tasarım bir maliyet ama bunu işletme sermayesine, işletme bütçesinin içine koymak zorundalar. Çünkü ileri gitmek istiyorsanız tasarım yapmak zorundasınız. Yenilik yapmak zorundasınız.
Hı hı.
Ancak farklı ürün ürettiğinizde, insanlara özel bir şeyler sunduğunuzda, insanlar kendini özel hissettiğinde size daha fazla para veriyorlar. Katma değerli ürünler yapmak zorundasınız.
Hı hı.
Siz para kazanırsanız tasarıma, üretime daha fazla katkı sağlıyorsunuz ve daha çok büyüyorsunuz. Ama sizi büyüten tasarım, yenilik.
Hı hı.
Siz yaptıkça bugün ilk yaptığınız ürün çok satmayabilir ama sizi takip eden insanlar oluyor, firmalar oluyor. İkinci yaptığınız ürün çok satabilir. Üçüncü yaptığınız daha fazla satabilir. Böyle böyle düşmemek lazım ve kendinizi genişletmeniz lazım. Bilgi hacminizi, dünyaya tanıtımınız oluyor bir de tasarım. Bugün Türkiye'de yaptığınız şeyi Türkler beğenmeyebilir ama yurt dışı fuara katıldığınızda yurt dışındakiler beğenebilir. Onlara satmış olursunuz. İşte ihracatı ilerletmiş olursunuz.
Arttırmış oluyoruz, evet.
Hı hı.
Burada global pazardaki konumumuza da değinelim istiyorum. Tasarım çok önemli. Evet, farklılaştıran bir olay tasarım.
Hı hı.
Ee, ama Türkiye'nin e, ofis mobilyalarında e, global pazarda tam olarak yeri nedir? Yani tasarım konusunda biz e, eksik miyiz şu an için?
yüzde doksan sekiz eksiyiz tabii ki yani. E, çünkü şöyle, büyük markalarımız yok. Çok fazla markamız yok. Var büyük markalarımız. Büyük tasarımcılarımız da var. Dünyaca ünlü tasarımcılarımız var. İtalyanlara tasarım yapan işte Defne Koz diye çok büyük bir tasarımcımız var mesela. O yaptığı ürünlerle Türkiye'yi de tanıtıyor.
Hı hı.
O tasarımlarla da Türkiye esasında ileri gitmiş oluyor. Ofis mobilyaları sektörü olarak biz her geçen gün e, tasarım yapıyoruz. Tasarım sayılarımız artıyor. Önce bunu tabii Türkiye'de test ediyoruz, sonra dünyada. Ama dünya çok büyük. Bizim dünya pazarındaki payımız ne yazık ki mobilya sektörünün tamamı, sadece ofis sektörü değil, yüzde iki biz yani dünya yani ithalatının yüzde ikisini Türkiye karşılıyor mobilyada.
Aa, yüzde iki.
Bu sayıyı arttırmaya çalışıyoruz. Yani Ölçeklerimiz daha düşük bizim. Daha büyük ölçeklerle üretim yapmamız lazım. Ama bu da tamamen yine tasarıma odaklı bir şey. Siz iyi bir şey üretirseniz onu ne kadar çok kişiye ulaştırırsanız o kadar çok büyüyeceksiniz esasında.
Ve o kadar çok globalde de tanınır hale gelmiş olacaksınız.
Aynen globalleşeceksiniz.
Evet, kesinlikle.
Yani devletimizden de bu arada tabii destekler bekliyoruz ki yurt dışına açılmak, gitmek de bugün kolay değil.
Peki.
Tabii ki devletimiz de teşvikler veriyor, destekler veriyor ama tasarım desteğini daha fazla verirse, Ar Ge çalışmalarını daha fazla destek olursa üreticilerimize çok daha ilerilere gidebiliriz.
Hı hı. Hı hı. Peki önümüzdeki günlerde en çok konuşulacak trend ne olacak sektörde?
Ya kesinlikle şu an biliyorsunuz yapay zeka denen bir gerçek var.
Evet.
İnsanlar şu an e, koltuk aldığında dahi yapay zekaya soruyorlar.
Hı hı, evet.
Hangi koltuğu almalıyım diye. Şimdi bizler de üretirken artık koltuğu koltuk diye üretmiyoruz. Masayı masa diye üretmiyoruz. Bunu nasıl daha ergonomik, nasıl daha konforlu, nasıl daha kişisel, kişiselleştirebiliriz diye düşünüyoruz. Nasıl daha teknolojiye ayak uydurabiliriz diye düşünüyoruz. Yani siz burada otururken acaba şuradan bir düğmeyle mi koltuğu yükseltip alçaltsanız, yoksa eskisi buradan kolunuzla mı yapsanız? İşte elektrikli masalar var artık biliyorsunuz. Ee, sağlık için, e, omurganızın dik durması için siz ayakta da çalışabilirsiniz, oturarak da çalışabilirsiniz.
Hı hı.
Bunlar tamamen şuradaki bir düğmeye basarak masa yüksekliğini, alçaklığına ayırıyor. İşte masa üzerinde şarj cihazları var. Artık telefonunuz masa üstünde dururken şarj olabiliyor.
Hı hı.
E, bu takım şeyleri düşünüyoruz. Yani kişileş, kişileştirilmiş e, rahatlığını, kişi, yani sizin nasıl rahat bir ortamda çalışırsınız, nasıl daha rahat edersiniz, nasıl daha fazla verimli olursunuz. Ofisi o şekilde yaratmaya çalışıyoruz yani.
Hı hı. Burada tabii ki yapay zeka, teknolojik gelişmelerle entegre bir oluşum.
Kesinlikle teknoloji, teknoloji hepsi uyum sağlamak zorunda. Yani sadece görsel değil, işlevsel de olması lazım ve sürdürülebilir olması lazım. Yani dediğim gibi bu masayı size göre de yapabiliriz, herkese göre de yapabiliriz ama bu masa ne kadar fonksiyonel olursa siz onu tercih edeceksiniz. Standart bir masa mı istersiniz yoksa telefonunuzu aynı zamanda şarj etsin, işte ne bileyim orada kahveniz de ısısın mı, bardağınızda soğuk dursun mu ya da masanıza tuşa bastığınızda orada müzik de çalsın mı mesela.
Hı hı.
Bunları da yapıyoruz yani.
Peki sizin şu an için hayalinizde ya da hedefinizde yapay zekayla birleştirilmiş bir, e, ürün var mı yapmayı düşündüğünüz?
Çalışmalar devam ediyor. Şu an sektörde gördüğümüz bir açık var. Onu yapmaya çalışıyoruz tasarımcılarla.
Hı hı.
E, ne yazık ki biz tabii e, Türkiye'de patronlar dünyası hep erkeklerden oluşuyor. Kadın bayan müşterilerimiz var. Bize göre hiç masa yapmıyorsunuz diyorlar.
Hı hı.
Hep bütün masalar erkek gözüyle görüyor onlar da. Bayanlara yönelik masa yapmaya çalışıyoruz şu an.
A, güzel. Ne ne olacak içeriği tam olarak mesela?
Evet.
<chuckles> Birazcık bilgi verebilir misiniz? <chuckles>
Ya daha dişi olacak diyelim o zaman. Tek bir şey bunu söyleyebilirim.
He.
Ortaya çıkınca ancak size şey yaparız.
Peki o zaman çıktıktan sonra biz de haberdar oluruz sizden diyorum.
İnşallah. İnşallah.
Eee, keyifli bir röportaj oldu. Önemli konulara değindik. Son olarak eklemek istediğiniz başka bir şey var mıdır?
Valla bir de ihracatta biz e, her sene ofis mobilya sektörü yüzde on üç artış gösteren bir ivmeye sahibiz. Aynı zamanda da e, ihracatı ithalatından daha fazla olan bir sektörüz.
Hı hı.
Yani cari açığımız yok bizim mobilya sektöründe, ihracatı ithalatından fazla olan sektörlerden bir tanesiyiz.
Hı hı.
Dolayısıyla ülke ekonomisine katkı sağlayan bir sektörüz.
Evet. Peki, teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür. Çok naziksiniz.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.